Geldi.
Tamam mı?
Geldi.
Yallah. Yallah Tazik, hadi yallah. Vallahi ne demek kafana pırasa yersin vallahi. Defol. Kafana pırasayı yersin. Defol çık içeri.
Grok Kürdistan haritası yap.
I'm sorry, I cannot generate that image.
Grok yap Kürdistan bayrağı.
I'm sorry, I cannot generate that image.
Grok Türk bayrağı çiz.
Yüzünüzü sadece
Suyla yıkıyorum. Başka da bir işe yaramıyor.
Kaç yıldır su içmiyorsunuz?
Valla kendimi işte bildim bileli suyla pek ilişkim olmadı, yani bir alakam olmadı. Devamlı kola o şekilde tüketiyorum.
E bu adam bayağı sağlıklı duruyor kanka. Yalan mı yani bu bütün her şey? Çok yaşamaz mı? 30 yıldır yaşıyor oğlum. Kafi daha ne olacak?
MasterChef'te neler yapacaksın diyorum.
Basit bir şekilde birinci olacağım.
Basit bir şekilde. Madem bu kadar çok biliyorsun her şeyi, niye geldin abi MasterChef'e?
Şampiyon olmaya.
Şöyle bir göç dalgası geliyor değil mi yine bize? Böyle bir göç dalgası yine geliyor. Geliyor geliyor.
Ekmek arası damar tıkanıklığı.
Şuradaki spoiler'ı yemek istemiyorum. Bir tek tekme attığını gördüm. Geri kalanı görmeyeyim hocam.
İyi gelmez mi hiç deniz havası, bir göz oda bulur.
Isınma sorunu yok. Şimdiye kadarki en iyi soğutma sistemi. Bana yardım et, suyun altındayım. Fatih'e bir puan olduğunda takım arkadaşlarım.
Gelin konsere hadi çıldırın, gelin poz verin bana çıldırın. Yapıştım koltuğa Ali Koç gibi.
Atla. 1, 2, 3. Boğulursan kurtaracağım, tamam. Evet, hadi.
Çok sallama.
Teknolojiya. Teknolojiya.
Anadolu'dan, Doğu Anadolu'dan Babadan miras asalet gelir soyumdan.
Konuşacaktım. Konuşamadım.
Bu sene de olmadı gibi. Üçtür dünyanın en zor sınavına denk geliyorum ya. Uyuyakalmışım. Uyuyakalmasaydım belki de. Zor. Bir de karnımın gurultusundan odaklanamadım. Tost yemeye gidelim. Araba nerede? Ya ben anladım olayı, bu sefer net anladım. Önümüzdeki sene ben sınavı kazanacağım ya, o zaman bir tane de araba alırız. Ben hani eve çıkacağım ya, onunla size çok rahat gider gelirim, iyi olur. Güzel olur öyle. Mesut dün frikikten çok güzel bir gol atmış. Sen uyuyordun, ben izleyecektim de 4'te. Şöyle güzel bir tost yiyelim ya bari. Seneye hem şampiyonluk hem benim sınav var ya, çifte bayram olacak ya.
Jogadores do PSG saem em caixões após perderem por 1-0.
İçine gireceğim, bağıracağım ama ses dışarıya çıkmayacak.
He, yalan. Gir.
Deniyorum.
Tamam gir. Bağır bakayım. Hadi canım. Yok artık be. Bağır bir daha.
Geldi mi?
Yok.
Ya var ya, adını
Harbi gelmedi ha.
Ya.
Aa! Aa! Geldi mi?
Gelmedi aşkım.
Hiç mi gelmedi?
Yok vallahi hiç gelmedi.
Aa!
Ne düzenleme? Doğum yapanın
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bu çok geçerli bir sebep değil mi ya? Hastaydım, hastaneye hastaydım ya. Bitti bu kadar. Nasıl geleyim ki yani? Harbi bu çok güzel bir diyalog. Evet.
Ne düzenleme? Doğum yapanın kredi borcu silinecek.
Böyle olması gerekiyor.
Beyler onun oluşmaya başladı.
Arkadaşlar soslu mısırın üstüne çikolata eritince çok güzel oluyormuş da deneyelim.
Denemek için poşete çikolataları koyup buharda eritip yağlı kağıda soslu mısır koyuyorum. Üstüne çikolatayı koyup dolapta bekletiyorum. Soğuduktan sonra çıtır çıtır olmuş. Merak edenler denesin.
Arkadaşlar soslu mısırın
Guess who's back?
Yapmayın artık ya abi ya. Bizimkiler için bu bela değil ki oğlum. Bu bizimkiler için bir mutluluk ya. Selam sahibinden okum üzerinde anime kızı yastık için yazıyorum. İstanbul üzerinde tanıdığınız varsa onun aracılığı işlerim Mersin dışına satmıyorum kardeş. Tamam abi, senin çoluğunu çocuğunu götür.
Yaralar kanamalı kötü. Çocuksu havalar karaladı süsü. Ben de bu aralar
Kardeşim. Ama neden ya? Hani bu kadar gerginliğe gerek var mıydı?
Dust 2 ya. Dust 2.
Orospu evladı öl orospu evladı.
Naneli Clearman'le o kadar kötü bir anım var ki anlatamam ya.
Baba, afiyet olsun.
Sağ ol.
Sana acı biber getirdim.
Acı biber getirdim.
He.
Acı mı?
He.
Yok, bu tatlı.
Tatlı mı?
Ha.
Tamam. Abi de buna bak.
Bunu nereden aldın ha?
Aldım Adıyaman'dan.
Bu acı mı?
He.
Valla.
Bu ne oğlum, saksıyı mı getirdin?
Bu mu acı?
Evet.
Bu acı mı lan? Bu acı değil oğlum.
Efendim teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Burada tabi bu şey, bunlar havai fişek arkadaşlar. Yani ekranda bizi izleyenler yanlış anlamasın. Eyvallah.
Bu havai fişek hızlı çalışıyor efendim. Evet. Tam Şanlıurfa.
Oğlum biri minigun mı getirmiş arkada ne sıkıyor kanka? Ben böyle bir tamam hadi iki el ateş edersin de bu nedir kanka, kurban olayım ya.
Dale bak, dale, dale, dale.
Shit.
Yaşlarımla
Bir şeyi istediğin zaman, bunu bazı şeylerden vazgeçmen gerekir. Her tercih bir vazgeçiştir.
Christos Safaris yok. Mamadou Sangare yok. Timo Werner yok.
From a young age, taking my sulking to the masses, writing my poems for the few that look at me, took to me, shook to me, feeling me, singing from heartache, from the pain, taking my message from the veins, taking my lessons from the brain, seeing the beauty through the pain. You make me a believer, believer. Pain. You make me a believer, believer. Pain. I let the bullets fly, I let them rain. My love, my love, my heart became from pain. You make me a believer, believer.